Selamlar, ben Poyraz ve bugün sizlerle birlikte Vice City oynayacağız. Evet, hiç GTA beklemediğinizi biliyorum çoğunuzun. Çoğunuzun GTA beklemediğini biliyorum ama indirdim abi. Ve 1 GB, yani 3 saat indirildi. 2 yıl önce indirmiştim. Komutlara falan alışmaya çalıştım. Bayağı fazla, bayağı bir uzun süre. Ve en sonunda komutlarla alıştım. Sansürlemeye çalışacağım. Ama şunu bilmeliyiz ki bayağı fazla şey var. Kanlı içerik. O sebepten yapabileceğim bir şey yok. Şimdi devam edelim. İlk olarak ne yapsam? Arabamıza binelim. Bu arada bizim ekiptekiler de büyük ihtimalle bu videoyu çeker. Doruk, Ayaz falan. Doruk'la Ayaz'ı açık kanalında linke koyarım. Ay. Ne oldu lan? Allah Allah. Bir yana abi uçtu. Acaba ben şu komutu mu açık bıraktım? Yani komut diyorum. Araçlar uçabiliyordu, onu ben unuttum. Aynen abi, ben onu unutmuştum. Askeri üsse gitmek için araçlar uçabilir yapmıştım. Şimdi klavyeyi yanıma almak isterdim de içeri gitmeye üşeniyorum. O dondu. Oy. Umarım yeni araç alınca düzeliyordur bu. Komutlar falan biraz zor ve benim kullandığım komut için cheats'le chatler için falan kullandığım klavye, mobilde oynadığım için farklı bir tane klavye kullanıyorum üstten. O şey oluyor biraz. Çok yanlış şeylere basıyor da. Biraderim. Hayvan kadar yolda bana çarpmayı nasıl başarıyorsun? Al, al, özür dilerim abla. Kadın haydi. Al başına belayı. Yanlışa bastım. Lan. Haydi, klavyen çok şu an çalışmıyor. Uzun bir süre boyunca kullanmadıktan sonra çalışmıyor da. Lan çalışmaz tabii çünkü ben Gboard'u açmıştım. Ne yapacağım? Kaçayım. Komut kullanmayacağımız anlamına gelmiyor bu. Hatta ben düzelteyim.
Evet, düzeltip geldim. Umarım düzelmiştir. Düzelmemiş. O zaman yapabilecek bir şey yok. Cheats'e falan sonra geçeriz. Ben düzelttikten sonra geçeriz. <clears throat> Nedense bakın. Her videodan önce böyle hiçbir sıkıntı yok. Videoya girdiğim anda böyle sanki böyle vücudum öyle ayarlanmış gibi videoya girdiğim anda şöyle bir sıvı giriyor. Boğazımın içinde böyle yapışıyor kalıyor. Balgamın biri yapışıp kalıyor valla. Hayır, suya gitme, suya gitme. Şunu bilmeliyiz ki Vice City'de suya girerseniz ölürsünüz. Nefes alamıyorum abi. <clears throat> Dursana lan. Oğlum. Kırmızılı. Motorlu. Seni seçtim Pikachu. Motorluyu seçtim. Kaçmayın, adam iyi ya, adam iyi.
Ne ölmesi kardeşim? Bayılmış.
İyi sayılır. Bu videoda hiç headshot atmamaya çalışacağım çünkü headshot atarsam birazcık şey olacak. Ne olacak? Size şöyle diyeyim ki şah damardan pek biraz fışkıracak. Hani AVM'lerde su fışkırtan fışkiyeli olur ya. Adam işte fişkiye dönecek. Motor da dayanıklıyım şu an. Vur. Normalde şey gelecekti. PES videosu gelecekti. PES mobilden oynayacaktım. Ama 1 GB'lık şey yükleyemedi. Tablet yüklemedi. Yer varken. Ben de gittim bunu yükledim. Zaten birkaç güne silerim. Oo. Okey. Keşke şey olsaydı multiplayer. Şey yapardım. Böyle başkalarıyla oynardım online serverlarda. Arkadaşlarınla oyna dersiniz. Arkadaşım yok. Bir Doruk var, bir de Ayaz. Onlar da şu an burada değil. Aha, öldüm.
Bombacı mülayim. Oha, hala gidiyor. Gidiyor dediğim gibi adam havaya uçtu. Ay, havaya eşek gösterisi döndü bura. Aa, Tofaş. İn arabadan. Bulmuşum Tofaş'ı. Tofaş'a benziyor abi bu. Tıt tırıt tırıt. Şimdi bir uçak uçurmamız yok mu? Oo, Tofaş'ın da şeymiş biraz. Az sonra uçakla askeri üssü basmamız yok mu? Askeri üs basmamız yok mu ha? Ay, vurduk. Fena vurduk.
Bye, have a beautiful time.
Bak. Bak. Bana bak birader. Bu arada şey galiba uçuyoruz ya. Kimdi? Şu kırmızılı. Gel bakayım sen buraya. Trafik kuralları öyle hayvan gibi çiğneniyor mu çocuğum? He? Gel buraya gel. Gel bir sen gel. Trafik kuralları öyle hayvan gibi çiğneniyor mu çocuğum? Aa, uçuyorum. Uçağa gerek kalmadı ki. Abi hayvan gibi araba sürüyoruz. Hayvan gibi şey yapıyoruz ya. Adama bak. Gidelim. Taksi. Arabanın ağzına ettim Poyraz. Ama bak kendi kendilerine spamlıyorlar önümde. Ben göremiyorum ki. Böyle. Olmaz kardeşim, öyle olmaz. Gel içime gir sen gir. Seçtim ben silahımı. Sıksana. Onlara değil, şuradakine. Haydi 2 yıldız olduk. Polis geldi. 2 yıldızdan fazla olursanız eğer kaçamazsınız. Aa, polis değilmiş. Ha şu ağzıma polis de geldi. O zaman uçakla kaçacağız. Yapacak bir şey yok. Lan oğlum. Ay, fena çarptık. O polislere Enrichment kill yaptım.
Ben havada dolaşacağım abi. Şimdi Leave me alone cheat'ini yazardım abi. Mis gibi kurtulurdum adamlardan. Hii, oraya gitme. Oraya gitme. Köprüden geçerken çok tehlikeli ya. Uçarken. Şimdi film stüdyosuna gideceğiz ama çok yanlış gittik galiba. Bir bakayım. Aynen. Karşı geçtik. De şöyle git. Bazen donuyor ama işlemci kaldırıyor Allah'tan. Beni böyle hikaye yakalıyor. Yalnız şey çok güzel değil mi ya, böyle Harry Potter gibi. Aa yat. Aa dur. Ay. Polis bey. Ben normal bir vatandaşım. Beni rahat bırakın. Hadi bay bay. Bu iş burada biter. Mi? Oha, yatta bile ateş ediyorum ha. Yatta ateş edeyim yani, değil mi? Yatta ateş edeyim. Anladın mı? Yat. Gemi ama ben diyorum ki yatta. Yani yatağa yatta. Ateş edeyim. Yere yat. Bilmiyorum. Komik değildi. Her şey çok normal. Gemi sürüyorum. Karadeniz'deyim. Balık alıyorum. Kesinlikle Karadeniz'deyim. Bize de. <laughs> Biraderim bitsene. Benim kulağım mı tıkandı yoksa mikrofon mu gitti bilmiyorum. <clears throat> Ya sabır. Ne kadar gıcık insanlarsınız. Şu lanet köprüden de kaçabilsem de. Al silahını kafanda çal, tamam. Nedir ya? 2 saattir aynı halde taktılar beni. Bombamı aldım. Yaklaşanı Allah'ına kavuştururum valla.
Rahat bırakın artık beni. Hazır. Şimdi ne yapacaklar acaba? Hey. Abi sen nasıl malsın? Sen nasıl bir salaksın ya? Görüyorsunuz, düzeltemedik. Sinirli miyiz? Sinirliyiz. Şimdi lanet olsun ki şuradaki film stüdyosuna gideceğim. Uçağımı da alacağım. Artık gidip şu asker üssü yağmalayacağım. Daha çok işim var ya. Şöyle gidelim. Böyle gidelim. Böyle gidelim. Hayda, yanlışa görev açtık. Abi manyak gibi gidiyoruz uçak aça. Neyse. Ben buraya nasıl geldim ya? Allah'ım sen bana yardım et ya Rabbim. Ha ben buraya nasıl gelmiş olabilirim? Öf, lanet olsun. 3 gündür abi. Bayağı fazla görev yaptım ki anladım, en kolay görev ambulans görevi. Gidiyorsun, adam alıp getiriyorsun. Hop uçuyorum. Wallride'ım yok mu? Yok. Uç. Ambulansın ağzını ettim. Bip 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 bip. Hay bip bip bip. Ambulansa yol verin hayvan herifler. Diyeceğim ambulansla kalmadı ki artık geriye, baksanıza. Ambulanstan çıktı artık bu.
Askeri üssü daha bu sabahleyin oynarken gördüm. Ve abi yani beşli gruplar halinde. Her bir grupta 6 kişi var. Yani 5 kere yani 30 tane kişi birden üstüme taramalıyla sıktı. Neye uğradığımı şaşırdım abi. Selam canım. Film stüdyosu. Ben burayı başta 51. bölge falan sandım. Şöyle ben bir gideyim. Oradakileri ben bir hava şöyle de yapayım. Sonra uçakla gideyim. Değil mi? Uçağımız nerede? Uçağı önce almadan önce. Evet. Burada uzay filmleri falan çekiyorlar. Ben başta ilk olarak ben burayı gördüm mü? Dedim aha burası 51. bölge. Üstünde bir de UFO gördüm. UFO neredeydi? UFO da burada. Dedim burası 51. bölge abi. Oo. Environment kill. Kaçalım. Şimdi önüme bir tane polis teknesi fırlayacak. Hemen gelmeden önce kalkmalıyım. Demiştim. Hop hop. Uçağı kullanması abi bu oyunda çok zor. Gerçekten zor. Hele bir de mobilden baksanız abi nasıl da kullanılmıyor. GTA 3'ü falan indirecektim ama uğraşmadım abi. Hatta direkt ben GTA San Andreas'ı indirecektim de 2 GB. Dedim ben Vice City ile oynayayım. Bir ara böyle Vice City videosu izlemiştim. Çok canım çekmişti. Dedim indireyim ben bunu. Şimdi askeri üs için kırıyoruz direksiyonu. Direktmen şöyle. Stunt yap. İnşallah videoda stunt olur. <clears throat> İnşallah videoda stunt olur abi. Bu yani bildiğiniz trendlere girmek için en iyi yol. Stunt abi. Stunt. Şurada. Askeri üs tam olarak şurada abi. Tankından tutun jipine kadar. Aslında hiçbir şey yok. <coughs> Ay, binaya ineceğiz.
Bu video beni çok yoracak herhalde editler bölümünden. Çünkü videoyu yaparken kolay ama editler zorluyor insanı. Şimdi iyi bir iniş yapıp askerlerin üstüne ineceğiz. Ve tank yok mu? Var tabii ki de. Tam olarak askerlerin üstüne indik. Çok başarılıyız. Öncelikle abi size ben göstereyim. Normal bir askeri üs. Tipik yani, bilirsiniz. Öyle anlatıyorum ki sanki izleyenlerin çoğu komutan. Buradalar, burada sessiz. Sessiz. Bismillahirrahmanirrahim. Şuradan alayım hemen. Tankın etrafında toplanmışlar. Ama artık dedim size. Bunlar bize sadece abi 12 kişiyle daldı. Az önce bana sabahleyin tam 30 tane kişi birden dalmıştı. Gidiniz. Ben kendimi bombayla öldüreceğim abi. Bombe. O zaman bir videonun daha sonuna geldik. Hoşçakalın, görüşmek üzere. Bu arada çok